Tepki videolarımızın Lausanne Sports'la Beşiktaş maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki Beşiktaş videosunun en çok beğeni alan yorumunu okuyayım arkadaşlar. Kara Kartalım yazmış. Bir Beşiktaşlı olarak çok iyi oynadık ama skor bizi aldatmasın. Kanat ihtiyacımız var. Kasap seviyoruz seni demiş. Kasap bugün işi olduğu için yok. Yorumun için de teşekkür ederiz. Dün de yoktu, yine işi vardı. Beşiktaş'ın çok net bence de kanat transferine ihtiyacı var ama bu tavuk kanadı falan değil yani. Dümdüz futbolcu olan kanat. Hala sağ kanatta Rashica oynuyor mesela şu maçta. Beşiktaş deplasmanında bu maçı normal şartlarda çok rahat kazanması gerekiyor. Çünkü dengi bir takım değil. Ama Beşiktaş'ta normal şartlarda değil. O yüzden ben bu maçın sıkıntılı olabileceğini düşünüyorum. Son anda kurtarıyor. Ersin son anda kurtarıyor. Yani ben bunları konuşurken Lausanne Sport geldi. Ersin son anda kurtarıyor, köşe vuruşu. Daha maçın başı. Yani kısaca zor maç bence ama Beşiktaş'ın buradan en kötü bak. Normal şartlarda zaten yenmesi lazım söylüyorum ama en kötü beraberlikle ayrılacağını düşünüyorum.
Pek seyir zevki olan bir futbol izleyeceğimizi düşünmüyorum. Beşiktaş için kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Köy takımı gibi bir şeyler bence. Ya Beşiktaş'ın bunların her türlü içinden geçmesi lazım. Beşiktaş kazanır diyorum. 3-0 ya da 2-0 Beşiktaş diyorum.
Ha bu arada rakip takımın teknik direktörünün bir açıklaması var. Beşiktaş güçlü bir takım diyor ama hayatımda oynadığım en büyük maç değil diyor. Hayatında oynadığı en büyük maç da Red Bull Salzburg'la olan maçıymış. Yani gerisini siz düşünün arkadaşlar. O yüzden inşallah Beşiktaş şunları 2 tokat değil 3-4 tokat atar yani. Özellikle şu teknik direktörün açıklamasıyla dünyanın kaç bucak olduğunu görürler umarım. Bak Rashica'ya bak mesela. Şu an kaptırdığı topla 2-2 pozisyon. Abi çok sıkıntılı, uzaklaştırıyor Beşiktaş.
Ya adamlar aptal aptal. Topu ayağında tutmayı bilmiyorlar ya. Beşiktaş var ya şunları 3 farkla en az yenmezse yazıklar olsun bunlara ya. Pataküte top oynuyorlar ha. Pataküte top oynuyorlar yani.
Tam da Beşiktaş'ın da sağ tarafı bomba gibi. Ha, bugün Svensson yok. Beşiktaş üçlü savunma oynuyor. Ama Rashica yine sağ kanatta. Aa, top kaybı 2-2 pozisyon çok tehlikeliydi mesela. Çok fena bir pas. Kaleciyle karşı karşıya Ersin kurtardı. Ama offside.
Abi sen 5 defans yapıyorsun. 5 defansa nasıl şunu kaçırıyorsun ya? Baksana ya.
Abi adamın attığı pasa bakar mısın ama?
Adamın attığı pasa bak. Adamın yediği gole bak ya. Şuna bak. %100'lük golü yemiş ya. %100'lük golü yemiş ya. Dokunsa gol ya. Offside'ı geçtim yani. Offside olması önemli değil. Sen bu hata bile atamıyorsan yaşama yani.
Dakika 14. Soldan bir ara pas geldi Lausanne Sport'ta. Forvetleri Ersin'le karşı karşıya kaldı. Şutu Ersin kurtarıyor yine ama pozisyonda offside arkadaşlar. Maça ev sahibi ekip daha hırslı başladı. Daha istekli başladı. Daha net pozisyonlar buldu. Daha da önde basıyor. Ya Beşiktaş bilmiyorum. Sonu hayır olsun Beşiktaş'ın. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Yayın hemen çaprazından. Orkun topun başında, kaleye mi vurur artık, ortamı açar bilmiyorum ama çok tehlikeli bir nokta. Orkun!
Abi bu ne ya? Orkun'un kullandığı artık kaçıncı frikik bilmiyorum da hepsi berbat ya. Bu açıdan bu şekilde vurmazsın ya. Yani bu arada Beşiktaş'ın kaleyi bulan belki ilk şutu bu.
O da isabetli değil. Dakika 28, Orkun Kökçü'nün serbest vuruştan kaleyi denemesi üstten dışarı gidiyor arkadaşlar.
Oo! Aa!
Oo! Beşiktaş o kadar rezil oynuyor ki, o kadar berbat oynuyorlar ki şu adamlar daha topu ayaklarında tutamıyor. Gelişi güzel bir futbol oynuyorlar. Ona rağmen Beşiktaş'ın daha bir tane şutu var.
Valla bence hiç gelişi güzel bir futbol oynamıyorlar. Adamlar Beşiktaş'tan çok daha iyi top oynuyor.
Tabii Beşiktaş'a göre iyi oynuyorlar, evet.
Yani gelişi güzel değil yani, adamlar çalışmış. Sistemine göre oynuyor adamlar. Dakika 33. Ne çok tehlikeli geldi ev sahibi ekip. %100'lük pozisyonu kaçırıyorlar. Kalenin dibinde yanlış görmediysem Paulista'ydı. Paulista'nın üstünden adam kalenin dibinde topa tıklattı. Üstünden attı. Kaleciyle karşı karşıya havadan top inerken gelişine vurdu. Out'a vuruyor.
Aha.
Derken şu an 3'e 1.
Aha.
3'e 1.
Abi bak anladın mı işte, demek istediğim buydu.
Atamıyorlar bak bak.
Adamlar o kadar aptal ki şu pozisyonu yediler ya. 3'e 1 geldiler ya. 3'e 1, 3'e 1.
Bir pas hatası, bir top kaybı ve 3'e 1 kalıyor Beşiktaş. Düşünebiliyor musunuz? Ve adamlar kendini çıldırdı, formasını falan böyle deli gibi yapıyor yani.
Şu topu biraz daha yavaş at dedi adam ya. Bildiğin F-16 füzesi attı ya. Udokai son anda yetişiyor topa. Yani arkadaşlar dakika 44 Beşiktaş'ın şu ana kadar
Abraham kaçırdı.
gol be!
Gol be!
Bak mikrofonu tam elime aldım.
Vallahi
Rashica'ya var ya sabahtan beri söve söve bir hal oldum. Rashica sapladı babacım. Rashica'nın önünde kaldı. Rashica boş kaleye gol atıyor. Dakika 45. 1-0 Beşiktaş önde.
Rashica oradan 100 tane vursun. Abartısız söylüyorum. Bir de sol ayağıyla vurdu.
Atamadı.
99'unu atamazdı. Çünkü Rashica öyle bir topçu yani. Burada şaşırtıcı şekilde golünü attı vallahi. Helal olsun.
Beşiktaş'ın şu ana kadar şu golle beraber 4 şutu var. Bir isabetli, o da gol oldu arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi. Aynı zamanda rakibin kadro değeri 4 milyon euro. 9 şutu var. 4 tane kaleyi bulan şutları var. Bu da böyle bir bilgi.
Beşiktaş'ın da ilk 11'inin kadro değeri 101 milyon euro.
Bu da böyle bir bilgi. İlk yarıda böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. İlk yarıda Beşiktaş'ın sadece bir isabetli şutu var. O da gol. Onun dışında çok bir varlık gösteremedi maçta. Ev sahibi ekibin 9 şutu vardı. 4'ü isabetliydi. Çok daha tehlikeli pozisyonlar buldu. 3'e 1 pozisyonlar kaçırıldı. Ersin kurtardı vesaire. Beşiktaş'ın ikinci yarıda biraz daha oyuna etki etmesi gerekiyor. Ağırlığını koyması gerekiyor. Çünkü ilk 11'in kadro değeri rakibin 25 katı yani. Bakın 25 katı. O yüzden Beşiktaş'ın biraz daha istekli, biraz daha etkili oynaması gerekiyor derken ev sahibi ekip yine geliyordu.
Aha. Oo, hiçbir şey yok.
Yine uzaklaştırıyor Beşiktaş. Yani ikinci yarıda da bakalım inşallah bir şeyler değişmiştir.
Felaket top oynuyorlar. Abimin de dediği gibi ilk yarıda sadece bir tane isabetli şutları var. O da gol yani. Onun dışında isabetli şut atamamışlar. 4,5 milyon euroluk kadro değerine sahip olan takıma. İnşallah Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç olur. Zaten rakip takım Beşiktaş'a gol atabileceğini düşünmüyorum. Ya 2-0 biter. Bir tane daha eskaza atarlar. Belki iki tane eskaza atarlar diye düşünüyorum. Abraham'a yazdım bir tane.
Of! Aa! Oğlum ne yapıyorsun sen Rafa? Lan net %1 milyonluk gol ya. Bomboş. Bir Rafa, bir kaleci, iki direk ve out. Şaka gibi ya.
Pozisyon öyle bir şey ki bak, ortayı Rashica açıyor, müthiş bir orta açıyor. Rafa bomboş atamıyor. Bunun tam tersi olması lazım. Bu müthiş ortayı Rafa'nın açıp şu kadar kötü değerlendirenin Rashica olması lazım ya. Normal şartlarda.
Yani
Ama maçın başında demiştim, Beşiktaş normal şartlarda olmadığı için sözümü geri alıyorum. Dakika 59, Rashica ortalıyor, bomboş. O kadar müsait bir pozisyon ki ben şu an daha sıkıntıdayım yani, öyle düşünün. Rafa Silva atamıyor arkadaşlar arka direkte.
direklerle göz gözesin ya. Kaleciyle karşı karşıyasın ya.
Ama Beşiktaş ikinci yarı daha iyi başladı ilk yarıya göre.
Oo.
Derken Rafa. Aa Rafa. La Rafa ne yaptın, pozisyonu öldürdün.
Baba Rafa'yı çıkar direkt. Vallahi var ya, Rafa'yı da direkt çıkar.
Abi Rafa Silva 3'e 2 pozisyondu. Pas atmadı. Kendi sürmeyi tercih etti. Değerlendiremiyor. 3'e 3 pozisyon. Rafa Silva. Aa Abraham. Aa.
Aa! Etten duvar ördüler lan.
Lan ne etten duvara, cılız zayıf bir şey vurdu ya.
Abi fark eder mi? Adam yıldız zayıf dediğin adam Abraham'ın şutunu tuttu mesela.
Abraham'ın şutu cılızdı diyorum sana ya. Adam mı cılızdı diyorum. Yap yavaş vurdu ya. Dakika 70, Beşiktaş soldan Rafa Silva ile geliyor. Rafa Silva içeriye çevirdi. Abraham bomboş pozisyon.
Oo. Oğlum bastırıyorlar ha şu an.
Aman aman.
Beşiktaş bir atak yaptı. Rakip 3 atak yaptı. Dördüncüye geliyorlar şu an.
Abraham'ın şutu çok zayıf kaldı. Devamında Lausanne Sport geliyor. Tehlikeli. Araya giriyor son anda Beşiktaş. Köşe vuruşu kazandılar. Adam da önünü kapatmış şimdi. Abraham'ın hakkını yemeyelim.
Abraham güzel vurmuş. Ayak içi vurmuş ama adam çok iyi kapatmış önünü. Ama kaleye gitse gol. %100 gol. Kaleci terste kalıyor.
Ben vuramadı sandım ya. Lozan'dan bir gol haberi. 1-1 yapıyor. Dakika 74 dermişim. İçeri orta. Uzaklaştırıyor mu? Hayır. Bir orta daha kafa. Oo.
Aa!
Lan ne oldu lan? Trolleyeyim dedim, harbi 1-1 oluyordu.
Helal lan. Helal. Helal, iyi ki atamadılar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İyi ki atamadılar.
Adamın atamadığı topa bir bak Allah aşkına.
Topa bir bak ya. İyi ki atamadılar. İyi ki, iyi ki.
Altı patların içinden kafa vuruşu yapıyor Lozan Sportlu defans oyuncusu. Direği alıyor, dışarı gidiyor ama yani %100'lük bir pozisyondu. Dakika 75.
Ya oğlum Mario koşacak mı oraya kadar Allah aşkına?
Haydi oğlum Joao Mario.
Bir bak hele.
La 4'e 3 lan. Rafa Silva. Terzi. Terzi. Oğlum bu adam terzi. Bunun burada ne işi var?
Ne demişler arkadaşlar? Terzi kendi söküğünü dikemez. Adam da kendi söküğünü dikemiyor.
Adamın soyadı Terzi, gelmiş burada futbolcu olarak sol bekte oynuyor. Abi Terzi sen git mesleğini yap, gözünü seveyim ya. Bak 4'e 3 pozisyonu Terzi yüzünden değerlendiremedi Beşiktaş mesela.
Bu arkadaşı linçler misiniz? Şu yaptığı soğuk espriden sonra burası şu buz gibi oldu da.
Kardeşim klima açık ondandır.
Kerem Aktürkoğlu.
Alex de Souza'dan nasıl geçtin orayı?
Aha! La, tüh be!
Oo!
Tüh be! Beşiktaş gol yedi. Tüh be! Allah'ım! Tüh be! Allah be! Tüh be! Ne gol lan! Allah be! O attı. <laughs>
Ya kasap burada olsaydın da biraz eğlenseydik ya.
Vallahi billahi ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Yani Beşiktaş o kadar net fırsatları harcadı ki.
Allah!
Sonra şu yediği gole bak. Köşe vuruşunda içeriye ortalanıyor. Eskaza birine çarpıp giriyor ya top. Adam diziyle gol attı ya. Diziyle gol atıyor. Bir dizi gol attı hani. Sağ dizi bir tane, bir dizi gol attı adam. Abi bu takım kim, gözünü seveyim, 4 milyon piyasa değeri var. Senin 101 milyon ilk 11 değerin var ya. La 25 katı ilk 11 değeri farkı ya. 25 katı ya.
Beşiktaş'tan turu geçmek için daha çok hak ediyorlar ha.
Turu demeyelim de bu maç kazanmak için diyelim.
Zaten bu maç kaybediyorsa turu geçmesin, geçmesin. Şu maçı kaybediyorsa turu geçmesin ya. Böyle bir rezil futbol olabilir mi ya?
Abi 25 kat bak arkadaşlar. Bu takımdan 25 tane daha ilk 11 çıkartabiliyorsunuz o paraya. Bu o demek oluyor yani. Derken Rafa Silva. Haydi oğlum. Arka direk. Taylan. Hadi Rafa. Atamıyor. Bir şut daha blokluyorlar Ndidi.
Of. Etten duvar ördüler bildiğin ya.
Dakika 90 Beşiktaş geldi şimdi de devamında. Yani deniyorlar ama başaramadılar.
Ben dedim o şutları arayacaksın. Rafa bir tane kaçırdı. Hatta Rafa iki tane kaçırdı. Mario bir tane kaçırdı. Rashica bir tane kaçırdı. Yok abi, arayacaklar bunları. Al skor 1-1 dakika 90. Ya buradan gel de Türkiye'ye gel. Şu kadrodaki topçularla bu adamlara oynadığın futbola bak.
Bu arada maçın sonuna uzatmalar artı 7 eklendi arkadaşlar. Oho! Kaleciyle karşı karşıya Rafa Silva.
Atamayacak ha.
Rafa Silva! Atamıyor ya.
Oho! Tüh be! Tüh be! <laughs> Balon Cardi diyorduk. Balon Rafa diyeceğiz artık. Bu ne oğlum? Şu an pozisyon offside. Offside'ı geçtim yani artık. Yine karşı karşıya. Rafa yine kaçırıyor.
Abi şut atmak için bu kadar bekler mi bir insan ya? Bu maç gerçekten Rafa Silva inanılmaz kötüydü ya.
Dakika 60 küsürlerde Rafa bir koşuyu kesti. O an dedim baba çıkart bu Rafa'yı. Rafa kafasında bitirmiş çünkü maçı. Rashica da yoktu. Rafa da yoktu. João Mario da yoktu. Bugün çok isteyen Abraham vardı. Orkun vardı. Ndidi vardı. Ndidi orta sahayı iyi toparladı. Orkun da iyiydi bugün. Yok yani Rafa, Mario, Rashica yok. Arroyo'yu niye oynatmıyorsun mesela? Ya ben bakmayın burada şey yapıyorum, seviniyorum ediyorum ama üzülüyorum yani. Beşiktaş'ın bu hale düşmesine gerçekten üzülüyorum. Maç böyle de bitiyor.
Arkadaşlar sizler Beşiktaş'ın turu geçebileceğini düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki maçta görüşürüz.